Evet arkadaşlar, kuşlarımız yaklaşık yirmi beş dakika, bir saattir bulutta dolandı. Yaklaşık on beşte, on beş, yaklaşık otuz dakika kadar yüksekte uçtular. Şimdi on on beş dakikadır da böyle dolaşıyorlar. Altlarına bir tane kuş koydum. İnsinler diye. İşe geç kalacağım çünkü. Neşeleri iyi maşallah, uçuyorlar. Bayağı oyuna da bindiler. İnşallah güzel olacaklar gibiler, bakalım. Işık var şimdilik. İyi yani. Şimdi bir de inişlerini çekelim. İnişlerini de çekelim. iki bin aboneye az kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin abonede çekilişimiz var. Bir takım boz vereceğiz. Çok az kaldı. iki bin aboneden sonra iki bin iki yüz ellide tekrar bir çekiliş yapacağım. Nasuh da önümüzdeki hafta sonu gelecek büyük ihtimal. Herhalde o hafta sonunda denk geliyor. Gelecek. Kuşlar burada. Bir tanesi bayağı ayrılmaya başladı. <coughs> O artık bayağı ayrılıyor. Beyaz da nefes yapsın diye bekliyoruz. Beyaz iyice nefeslensin. Artık beyaz da ona akraba sayılır. Diğer kuşlarımızın yemini verdik. Bir tane ufak yavrumuz var ölü. Bugün de bir zayiatımız var. Dün de vardı bir zayiatımız. Bir tane ufak yavrumuz var ölü. Yeni çıkmış. Ya da dün çıkmış, bugün ölmüş. Neyse, ilk yavrulardı zaten. Artık yapacak bir şey yok. Tek yavru büyütsünler, daha sağlıklı büyütürler. Arkadaşlar kuşlarınıza yem takviyesi yapın. Havalar soğumaya başladı. Bura Antalya olmasına rağmen burada bile havalar soğudu yani. Gece dört derecelere, beş derecelere düşüyor. Ee, o yüzden kuşlarınıza yem takviyesi, kümeslerinizi düzgün Bir şekilde getirin. Çünkü hayvanlara her gün düz buğday vermeyin. Karışık yemi kendiniz ayarlatabilirsiniz. Yemcinize de güveniyorsanız yemciniz de ayarlayabilir. Benim yemimi, karışık yemimi yemcim ayarlıyor. Ben ona güveniyorum. Tozunu mozunu ayıklıyor. Hepsini ayarlıyor. İlaçsız bir şekilde yem veriyor bana. Çünkü ilaçlı yem kuşları hasta ediyor arkadaşlar. Koruyucu falan yapıyorlar yemlere. Kuşları rahatsız ediyor. Kuşların iyice nefesi açıldı. İnmek istemiyor hayvanlar. Bu kuşların üçü de deneme arkadaşlar. Bu arada bunu belirteyim. Yani benim kendi damızlık soyum değil. Ee, geldiği, geldiği yeri bildiğimiz abi dene diye verdikleri kuşlar. Başkasının kuşu yani. Ben kendim onların kuşunu uçuruyorum. Niye onların kuşunu uçuruyorum? Benden rica ettiler. Abi biz uçuramıyoruz. Binadayız. Kuşlarımızın da bir türlü sonunu göremedik. Bir uçuralım ne beslediğimizi görelim dediler. Bir tanesi öyle. Güzel kuşlar başlattım ama hep atmaca aldı, hep binada kayboldu, düştü sağa sola dediler. Biz de sonunu göstereceğiz. Bir tanesi de bir arkadaşımızın yine bildiği kuşları eşlemelerinden gelen bir kuş. O da deneme. Diğeri yine deneme. Üçü de deneme yani bu kuşların. Deneme yanılma yöntemiyle bakıyoruz. Deneme yanılma yöntemiyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu duman rahat inebilir. O duman da yavrusu çıkmış. O da patlayabilir ansızın. Hiç belli olmaz. Daha yeni bir iki bir iki kafa kaldırıyor ufak ufak. Yani yavruyu gördüğü zaman ansızın patlayabilir. Beyaz orada oynadı. Günaydın.
Onlar mı resimli yani?
Ha, video çekiyorum da onlara. Yani güneş açtı. Bugün hava güneşli olacak. İyi güzel. Şu nem rutubet gidecek. Antalya'nın nemi meşhur arkadaşlar. Kışında yazında nem çok, rutubet çok. O yüzden yani nem rutubet olduğu için hayvanlar sürekli kırgın oluyor. Özellikle şu beton kümesi yaptım ama içinde nem var. Onun içine ya O S B döneceğim ya da çamurla sıvayacağım arkadaşlar. Bekir emmimi getireceğim. Bekir emmime bir çamur hazırlatacağım samanla karışık. Onu güzel bir çamur, çamurlu samanla sıvatacağım. Eskiler öyle yapardık biz. Çamurla sıman, samanla sıvanırdı. Sıcak olurdu.
Çantan açılmış kardeşim. Çantanı ört. Cüzdanı falan düşmesin. Dikkat et. Dumanın bir tanesi indi. Ondan sonra diyorlar vay çantamı düşürmüşüm, vay cüzdanımı düşürmüşüm, vay kapkaççı çekmiş. Aferin, altını doldurmaya başlamış. Bakın taklalı bir şekilde iniyor. Sıra beyazda. Doğru mu ablacığım?
Doğru söylüyorum.
Çanta açık, hop bir hop bir sallanıyor cüzdan bizden.
Fark eder insan ya.
Yani fark etmesi lazım ama etmiyor demek ki. Dalmış genç. Maske yok, bir şey yok. İşte genç.
Bak bu kısıtlamalardan önce İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara biraz azalmış. Antalya'da yükselmiş.
Antalya'da yüzde yüz yükselmiş.
Evet, akşam Sağlık Bakanı şey dedi.
Ya göç memleketiyiz ya, o yüzden. Evet, kuşlarımız indi arkadaşlar.
Çok bir de dikkat etmiyoruz. Farkındaysan gençlerde hiç
Hiç hiç. Temizlik sıfır.
boylu mesafe bile.
Aynen öyle vallahi. Dur bak. Çekil Junior. Şu kuşları bir kapatalım. Kuşlarımızı indir. Çekil Junior, çekil. Çekil Junior. Kuşlarımızı kapatalım arkadaşlar. Çekil Junior. Oğlum çek. Heh, şöyle. Sabah bu arada nasıl bu arada atışa gidiyorlarmış. Abi hakkını helal et diyor. Oğlum ne oldu lan, savaşa mı gidiyorsun dedim. Abi atışa gidiyorum diyor. Oğlum dedim birini vurma, başımızı şaşma. <laughs> Gir hadi. Gir, huysuzluk etme, gir. Heh. Hadi. Heh. Boz yavrunun biri kırıl kırgın. İnşallah sıkıntı olmaz. İlaç verdim ama bu kümesin sağlık durumu böyle. Bu niye kapanmadı? Ha, şurada vida, vida gibi bir şey var. Heh, tamam. Bu kümesimizde de sağlık sıkıntısı yok. Burada iyi. Bu arada ışık yanıyor şu kümeslerin içinde arkadaşlar. Çünkü malum biliyorsunuz. Yani karanlıkta hayvanlar bir şey yapamıyor. Şu kapımızı bacamızı örtelim. Evet arkadaşlar. Kapımızı bacamızı örtelim, ondan sonra işimize bakalım. Muhabbet kuşlarımız orada sıkıntısız. Onlar da habire yemiyor. Onlar da yemeyip duruyorlar. Paso yemiyorlar anca. Hepsi yem, yemci düşmanı. Yem düşmanı bunların. Yem. Yem düşmanları yem.
Bu kümeste de sıkıntı yok. Beyaz yavrular aşağıya atladı. Yakında onları uçuma alırız. Orada yine bir takım yavrumuz büyüyor. Şurada. Bir takım yavrumuz büyüyor. Orada bir tane tek büyüyor. Beyaz yavruları yeme, duman yavru yeme atladı zaten. Bunları buraya aldım. Şimdi bakalım. Bu yavrularımızı da uçuma alacağız. Çok güzel olacak. Bu arada yeni eşleme yaptım. Şu göklere eşledim. Bu göklerden, e, bu soydan şu anda başka memlekette uçuyor. Bu eski eşlemeyi yaptım. Nasuh'un akkuyruk serisi bunlar. Benekli gökler duman. Bunlar burada eş ama daha yumurtlamadı. Bunlar burada eş. Yine eş. Pullu dişi bizim uçurduğumuz. Bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala destek olmaya devam. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Hepinizi seviyorum. Bin, şey, iki binde çekilişi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.